Merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Oyun Hanesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir giriş tarzı yaptım biliyorum. Ee, bugün yanımda ortak alacağım kişi olan İlker var. Merhaba de kanka.
Merhaba.
Merhaba. Girişi benimsedim değil mi kanka? Değil mi kanka?
Güzel.
Neyse. İşte böyle olacak. Ortak olacağız kanala. İlker'den G T A beş gibi videolar gelecek.
Şimdi bak bak diyecekler şimdi para mı koydun oğlum? <laughs> Yok ya.
Parayı mı koydun la?
Ya biz iyi arkadaşız. Yani bir sürü videoda ben olacağım için hadi diyelim birlikte çekelim.
Yani. Bu arada bir yandan da yepyeni bir seriye başlayacağız. O da tanıtım bir serisi. Tanıtım serisi olacak. O da o kanka sen söyle. Hatta dur yaz. Al yaz. Buraya yaz. Attım tabelaya.
Ha tamam.
<laughs>
Şey mi?
Ha.
Benim oynayacağım.
Hayır o, o değil lan. İkimiz, ikimiz başlayacağız ya.
O ne lan?
Kanka P ile başlıyor.
P lan.
Tanıtım bir tane. Tanıtım da hani. Hatırladın?
Unuttum lan.
<laughs> Heyecan mı oldu lan?
Aynen.
Heyecan bastı. Heyecan bastı İlker'i. Ben mi yazayım? Ha?
Sen yaz.
Ha? Evet.
Hatta direkt bana söyle, e, orayı sesini kapatırsın.
Neyse.
Neyse tamam hadi söyle direkt.
Hadi neyse. Plugin tanıtımları.
Aynen.
Plugin.
Bu muydu lan?
Uy. Ve bir tane daha serimiz olacak.
Şimdi plugin ustası ben.
O da Survivor. Ha.
Benim serverım bile var ama portta sorunluyum.
Portla sorun. Aynen. Portsuz çekeceğiz arkadaşlar.
Öyle bir sorun oldu.
Bildiğin normal server açacağız. Neyse. Bizim bizim duyurudan da bu kadardı.
Benim var.
Bir de be like ve yorum atmayı unutmayın.
Direkt.
En önemlisi de Oyun Hanesi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa dur dur dur. Bu arada şey vardı hani senin bir tane söyleyeceğin okulla ilgili, kışla ilgili.
Ne? Ne?
Kışla ilgili.
Ha. Kışın ben sadece hafta sonları olacağım. İlk, İlker'de hafta içi videolar çekecek. Öyle. Neyse.
Ben hafta içi mi video çekeceğim?
Hafta içi ve hafta sonunda çekebilirsin kanka, sıkıntı yok. Ama günde iki tane günde iki tane olması lazım.
Tam yuh.
Ben öyle yapıyorum kanka.
Ben bir tane sen bir tane.
Öyle yaparız.
Tamam.
Bilmiyorum. Hiç açamam.
Olmazsa ikimiz.
Oyun açamıyorum. Neyse. Like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de kanalımıza olan Oyun Hanesi'ne abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.